Bu da Yahya abinin özel kasetiymiş.
Bu bizim kasetimiz.
Gel böyle.
Babam nerede?
O gitti.
Esasında şöyle flaşsız olsa şu şekilde resim çıkar.
Ben sana derim, gel çekeyim senin resmini. Ben flash çıkar mı çıkmaz.
Hani bize eltilere resim
Evet. Çekeyim ben çıkar mı çıkmaz mı? Flash siz çıkarsa flash patlatmaz mı?
Tamam çek işte bu bize gel burada duruyoruz. Ne madem
Çekmiş.
Yalnız Yalnız Yahya onu şuradan şöyle bir tut bakalım.
Var var dolu. Bizim makine dolu. Çekilecekse sen
Tamam böyle bizim
Ama şimdi bunu değil de kendisine vurması lazım.
Beyler.
Flash patlatmaz.
Bir poz öyle bir poz.
Bilemem ben anlamam.
Güneşte çektiğin zaman flash patlatmaz.
Düştün kız düştün.
Ama yüzlerinin bir tarafı şey çıkar.
Oturun. Hayır, hep çıkıyor.
He.
Ama bu şimdi buna şeyine vur, vuruyor mu? O ışığın kendisi vurması lazım ki fotosen olayını meydana getirsin.
Vallahi Kızı zor geliyor.
Fotosen nasıl olur?
Ya benim makinem var şimdi. Film bitti geçti orada da şu ışığı tut. Suratına doğru çekeyim. Flaşa gerek yok. Çıkmasıyla çıkar.
Kapıdan girer çıkar.
Bir
Bir sülale.
Sen çekiyor musun? Dur bakayım, durma.
Öyle yan alma, onun yanına git de burayı çek.
Biraz aşağı in.
Onun yanına
Ama ışık bak, ha ışık nereye vuruyorsa oraya. Tamam çek. Otur kız otur.
Şimdi her tarafa
Hem resim hem şey. Garip. Nasıl verebilirim?
Oy.
Burnumu karıştırırken bak.
Ya ya bir Zekeriya
Aslında karıştırmam ama orada öyle çek.
Çaktı flash ya, buna vurması lazım.
Senin Elif'le çok güzel resim var düğünde. O resmi gördün mü sen?
Bir tane var bende bana gönder.
İkiniz oynuyorsunuz böyle tamamen yan yana. O çok güzel değil mi?
Onu zaten çok beğendim.
Ahmet çantaya koyma.
Nerede?
Aa, bizi çekiyorsun.
Evet, çok güzel. Özellikle çekilmiş.
Ama yok biz özellikle çektik. Dedik yani biz oynuyoruz, bizi çekin resmini dedik yani. Öbürleri belli. Haberi olmayanlar belli oluyor.
Seda.
Unutturma resim vereceğim.
Seda.
Memnune. Oturun yere sizi çekiyor hadi. Her gelişte bir şey bırakıyor benim ya. Yapamaz bırakıyor. Yok bir şey. Allah Allah ya. Ne bileyim bir şey bırakıyor.
Tamam işte Ahmet sen çekeceksen bize şurada oturalım çek.
Çekeyim ya.
Resim çekeceksin, elbise çekeceksin.
Ha, eltiler mi çekeyim?
He.
Tamam.
Ama şimdi
Yani.
Fark etmez. Daha iyi.
He.
Eltiler kalkıyor. Şimdi kızlar kalkıyor.
Şimdi gelinler.
Kaç kızım çık sen eltile çek.
Sen git oraya konuşturacağım sen onu başına gelip duruyorsun ikide bir. Git oraya otur bakalım yerine oraya.
Şöyle baştan aşağı.
Otur ya. Hem seni hem Güray'ı.
Buraya çek.
Dördü oraya.
Sıra sen başa geç.
Ya yapma ben gelebilir miyim?
Yok yok fark etmez ya sen de.
Dört tane
Ya git onların yanına da çekeyim orada.
Ertuğrul o sandalye şey...
Emre, şu Emre'yi al.
Emre buraya gel.
Şunu alsana kucağına.
Elimi elimi.
Şu Emre'yi alsana.
Bana bak omuzlarda bile olmaz mı?
Çık oradan.
Gelirsen sokak
Şunu alsana. Çık oradan kız.
Dikliyoruz mu ayağı?
Kız alın.
Az böyle eğilelim aşağıda tam diklenmeyelim.
Ya yok. Omuzlarınıza
Diklenin ya. Ya buradan ayaklar çıkıyor.
Baba güzel çıkıyor.
Şunlar hep çıkıyor.
Kalk kalk. Ayaklar çıkıyor. Ayaklar.
Ayağa kalkın ayağa.
Amcamın saçını tarıyor.
Tamam öyle mi?
Sen de ayağa
Sen de kalk siyahlı. Ayağa kalkar mısın? Bir dakika.
Yok o, o ayağı.
Al şunu.
Aslında herkes şey olacak.
Kız çık oradan.
Seda
Çocuklar çocuklardan.
Aman yok çocuk.
Sen gel sen gel.
Seda çık oradan. Seda Güray siz çıkıyor musunuz?
Hadi
Gülümseyin Kodak'la.
Haydi.
Hadi.
Çabuk İbrahim.
Çekiyorum.
Tamam.
Ne güzel çıktı ama ha, en güzel bu poz.
Herkes şey.
Sardı değil mi kendi kendine?
Aynı boyu. Teşekkür ederim.
Çekerken şeyler Anan oturdu.
Çekiyor mu?
Çekiyor tabii.
Ya bu da ne biçim yapıyor ya.
Kumara.
Nereye gelmiş diyor. Abla gelin siz de. Niye gelmiş? Çekilelim diyorlar.
Şey Fatma telefon etmiş de Hatice'yle konuşacakmış.
Hangi Halasını Fatma.
Ne zaman?
Demiş ki telefon etmiş az önce demiş ben biraz sonra ararım demiş.
Biraz sonra kaçta?
Biraz sonra da dese ki yarın arasa.
He.
Acelesi mi geçti?
Kendi evinde yok herhalde. Hayır, Hatice burada değilse o da konuşayım demiş.
Yok yok geriye
Hatice.
Oturmaya gitmiştir.
Sen bugün niye üzgünsün?
Üsküt değil.
Buraya hiç konuşmadan görmedim seni. Hatice'nin geldiğini de
Bir şey bilmiyor. Değil mi? Hatice
Gel,
Gel, gel kucağıma.
Bugün, bugün çalışmadın mı yoksa?
Yok bugün tatil.
Bugün tatil miydi? Ha, sonra ben anlamadım.
Bugün cumartesi de.
Ha, yalnızsın onun için mi yoksa?
Üzülüyor.
Benim bilmediğim şeyler var mı?
Böyle gel.
Dönüyor mu?
Şimdi bu kamerayı yeni biraz daha.
Biraz da buna şey kamera.
Dönüyor, dönüyor.
Gel ben kalkayım da sen otur. Gel.
Ama ters giymiş. Ters giymiş. Onun çıkıyor.
Yasemin, sen e,
Ben de konuştu zaten.
Kalkacak mıyız?
anneannenin Duran'daki evinde çok güzel oynuyordun. Şimdi bir oynasan olmaz mı bu?
Ben çalayım sen oyna. Ben çalarım çok güzel.
O zaman küçüktüm. O zaman küçüktüm.
Onun için oynuyordun öyle mi?
Oyna oyna.
Allah.
Sen oyna.
Yeşim şimdi sen oyna. Hadi bir çalgı koyun şuraya.
Çarkı falan.
Yeşim,
Dönüyor, dönüyor. Yasemin de durdu lütfen.
Yeşim gel.
sen oynayacaksın. Gel bakalım kimse oraya.
Ama bir şey çalmadan oyna.
Hadi Yeşim, hadi aslan Yeşim.
Hadi gel oyna.
Gel.
Yeşim bu.
Aman ne lan ne oynayacaklar? Gayde yok. Gaydasız oynanayım.
Gelsene İdris amcanın dizinin yanına. Gel bak.
Gelin bu tarafa mı oynayın sizler?
Yok
Yok yok oynamayacaksın.
Gel oraya otur öyle eğil aşağı.
Bebeklere bak.
Ha oraya.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Çıkın bakayım. Çık. Sen önce çık. Gel gel.
Bayağı
Çıkın.
Güray gelsene buraya sen.
O paspas küçük ya, kayıyor.
Cama gözüm almaya başladı benim.
Biraz büyük olacak şeyin abi.
Şöyle alır ya.
Uzun dediğin şu an. Baba İdris bile, İdris bile orada almıyor boyunu görüyor musun?
Baba düşer çıkmıyor.
Yeşim öne gel Yeşim az daha.
Oturun amca çek.
Ay, Emre yapma başına.
Ertuğ, kafanı ayağa kaldır.
Emre çık oradan.
Sen kaç yaşındasın?
Dokuza girdim.
Dokuz yaşına girdin.
Yeşim sen de gel şuraya. Ertuğrul.
Peki kaç kardeşin var?
Kardeşim yok, ablam var.
Kardeşim ablam var. Kaç tane?
Ablamlar üç. Hadi biz
Üç tane. Peki baba ne iş yapar?
Babam öğretmen.
Baban öğretmen. Nerede? Ulugazi İlkokulu'nda. Lise öğretmeni değil yani.
İlkokul.
Değil, ilkokul öğretmeni. Peki sen de gidiyor musun okula?
Ben de gidiyorum.
Gidiyorsun. Hangi okula gidiyorsun?
Sen kalk ben otur.
Hangi okula gidiyorsun?
Gel.
Ulugazi İlkokulu'na.
Abla otur.
Gidiyorsun. Kaçıncı sınıfa?
Üçüncü sınıfa geçtim.
Üçüncü sınıfa geçtin.
Seda otur da kameraya.
Bak Sabit abi sana bir şeyler soracak, ona da cevap ver.
Gel abla.
Kaybolsan İzmit'te mesela.
Seda abla.
Bir polislere gitsen evin adresini verebilir misin?
Biliyorum, biliyorum.
Söyle bakayım.
Barış Sokak, Barış İskele, Kablo, Kat dört, Daire sekiz.
Bravo.
Telefonunu sorarsan.
on altı, yirmi sekiz, doksan sekiz.
İyi, aferin.
Sen ayrılan da Kemal amcanın yanına geçende Memnun ablam da var değil mi?
İdris de olacak.
Kaç tane çocuk? Dört tane çocuk.
Ötekilerin de vardı.
Erkeklerin üç dört tane. Aşağı yukarı böyle bir
Zeynep, kucağındaki çocuğu çok seviyorsun galiba. Kimin o çocuk?
Ama nereye
Evet, senin mi? Evet. Zeynep bir romanca konuşsana şurada.
Ama o şey çekir kameraya hatıra çekilecek.
İçeri girdim yenge. Çek çekecek kadar. Bırak Muhammed Ali.
Ben otururum.
Gel bakayım benimle. Anne içeri başla.
O güvercin kaç?
Gelmiyor, gelmiyor.
Ağır işi.
Niye öyle?
Tabii güvercin.
Ne?
Hadi.
Kimi düşünüyor?
Tavşan uçtu, güvercin.
Bir yıl kaldı. Bir yıl kaldı. İki de olabilir.
Kolaylamışsın.
Nema problema futbole okul yok.
Adamın toplarına bak.
Karadeniz
O tarafa bak bari, bu yana bakıyorsun.
Proje
Yok.
Buradayım. Ben de konuşsana oraya da. Evet gel. Hep gelirim oraya da. Hadi çal oynayalım hadi.
Koş koş. Eniştem seni çağırıyor. Telefon gelmiş seni çağırıyor.
Hatice, Hatice.
Hatice. Telefon gelmiş çağırıyormuş.
Güle güle.
Gülle gülle.
Nereden nereden geldi?
Kartal'dan.
Sen iyi onlar da diyecektin yarın.
Şey ya. Allah nasıl ya?
Rahmanlar.
Yok telefon ediyorum.
Geldi mi?
Geldi, düğünde geldi. Başka gelmedi. Trabzon'a gitti.
Her zaman burada. Her zaman burada.
Sen he.
Allah'a şuraya bak.
Osman abinin evini kolay bulabildin mi?
Ertuğrul da öyle. Annem öyle derdi. Ayşe bu çok sıkı olacak vallahi ama yok.
Osman'ın evi de çok kolay değil mi? Yolun hemen kenarında.
Olmadı, sonra değişti.
İnşallah benzemez.
Maraş'ında o.
Sık olmaz öyle.
Oradan balkondan bakar bile Neriman'la biri bile ama. Uşağı ne aldı içeri?
Yahya abi oğlunun evi çok sıkı haberin olsun bak cimri olacak cimri. Kıtmıyoruz herif cimri herif cimri cimri tamam mı? Cimri cimri cimri.
Anne versene anne.
Allah bilir en çok oğluna çekiyorsundur ha.
Tabii hep onu çek. Sen onun kucağına aldığın için çok şanslısın.
Ben mi?
Devamlı seni çekiyor artık ya.
Anne, anne versene anne.
O zaman devamlı bir çekiyor.
Anne.
İste gelirse veririm.
Murat. Seda.
İste.
Kendi saçı.
Amca. Amca.
Murat.
Bak
Suyun içinde
Murat.
Olur mu? Şeyler var, onların içine koyun oraya. Koyun içine.
Koyun.
Zeynep buraya gel.
Ne oluyor Elvan? Elvan.
Gel otur.
Yüzünü çevir kameraya doğru.
İşitmiyor mu? Ne ayaklarını parmaklarını mı sayıyor?
Bir su verir misin?
Kaç tane?
Bir su verir misin?
Kaç tane?
Aferin.
Şöyle bir araya oturayım. Şuna bir bakayım daha da.
Yuh.
Diyoruz ki eski inatçı
Yani diyorum ki, yani ben diyorum ki
Şimdiden daha inat. Almıyorsun ya, poposunu kaldırıyor yukarı alamıyor. Diyorum inatlığı başladı.
Sen ablam gitti.
Acayip Romanca konuşuyor.
Baba şuraya bak, kat kat olmuş.
Romanca iyi konuşuyor. Sen çok şugar bir çocuksun. Anlarsın beni.
Sen
Şugar,
Bu akşam bize telefon et.
şugar, şugar, şugar.
Bir işi var, ne de?
Ben de yoktum. İsim
Şeyde şugar.
Nisan'da
Şugar. Sen gelip bayramı seyret.
Nerede bizim bu şey tayfa?
Bizim grup nerede de?
Tayfa da.
Burada, burada, burada bizde değil.
Tamam.
Ben ne bileyim nerede?
Ne zaman geliyorlar? Valla hafta önümüzdeki hafta.
Şurada bir bardak içelim. Trakya arkadaşlar var da onlar.
Biraz sen sen şey yapıyorsun.
Sen en güzeli Süreyya. O sana demiştim Fatma ne zaman gelecek? Gene tamam gelsin o geldi. O beni
Evet, düşersin oğlum. Bak
Hasta oldu.
Seda. Fatma sen biraz öne doğru kay bak.
Seda gel gel ne diyeceğim gel.
Doktora gittik.
Seda.
Tertipler
Gel gel sen baş.
Diyor ki Osman'dan durumu şey. Osman'dan diyorum.
Devam dışarıda.
Biraz da
Zaten.
Yatmada nasıl nasıl olsa bir yerde o gariban işin biraz daha
Genelde çoğunu yer yani dışarıdan mı?
Kaçıncı sınıfa?
Arada gider
Bana da
Bu tarafa baksana, buraya, oraya bak.
Gericiler mi oluyor? Bir akraba var mı?
Dereci onun soyadı.
Derece mi, derici mi?
Dereci. D, R,
Yarın akşam diyelim.
O dericinin soyadı şey değil ki, o derici değil o. Deri alıp sattığı için deri.
Elif Allah.
Sabahtan da sekiz.
Aboneyim abone söyle hadi.
Bu tarafa doğru açılabilirsin.
Seda'yı çağır da Sesi güzel olan söylesin hadi.
Şey yok mu ya? Yeşim nerede? Aboneyi çok güzel oynuyor.
Yeşim.
Sesin mikrofonu getirin.
Yeşim.
Acayip söylerim ben.
Yeşim'i getirin.
Seyip
Gel gel. Gel.
Getir.
Hani Yeşim
Çevirirdik yani. Ha, orada orada.
Oğlum çerez getirdi. Sen dedi.
Gel.
He.
Murat gel.
Kaynana vay bana falan.
yedi on
Murat gel. Murat sen de
Murat.
doksan iki.
Murat bak bak gördün mü?
Kaç kaç kaç? yedi on bir mi on bir yedi mi?
on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan
yedi on bir mi?
Abone.
Çok fark eder.
Söyle kızım.
yedi on bir
Kasım mı olur tabii.
İbrahim bak seni çekiyor. Bizim banda da söyle aynı.
Ne nasıl?
O tarihi bizim banda da söyle.
Tarihi mi?
Söyle.
yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan iki.
Değil.
Cumartesi.
on bir Temmuz.
yedi Temmuz da o şey on bir Temmuz.
on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan iki.
Ya.
Babaanneme de.
Cumartesi.
Cumartesi.
Ayağa kalk.
Ayakta ayakta.
Figür de yapar.
Ha,
Sana kaptırma.
Çek çek çek.
İki yıl kaç para oldu? Daha çok sürer bu dizi. Hiç kaçırmam saatini. Seni ilk gördüğüm zaman pat bayıldım aman aman. Annem bu iş olur dedi. Ruhumu dövdü tas kaman.
Çok inceletme sesini.
Kızların hepsi peşinde. Göz yok ki hiçbirinde. Hemen ben aboneyim. Bütün biletler cebimde.
Çok ince ses.
Aboneyim.
Aboneyim, aboneyim, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Eter ve san vitaminler, gece sütü, çiğ yumurta, sininlenince her şeyi deviriyor bir yumurta. Şöyle on dakika onda saat üstü sporu.
Yapma diye bağırıyor bir daha bağıracağım.
Şaştım üç insan biliyor. Okumuş çocuk, varımı, boyu bir seksen beş değil, kilo kırk sekiz buçukta.
Tut ablanın elinden, tut ablanın.
Bütün imkanları tamam, anlatamam yer babamda.
Oyna, oyna.
Hadi oyna. Çok inceletme.
Abone, biletleri cebimde.
Oyna
Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Aferin ha.
Güzel oyna.
Ne diyor?
Güzel Neydi?
Daha bir güzelleştik. Bu aşk yaradı bana. Herkes dalga geçse de darısı başınıza.
Aşk ne demek? Çok güzel, bravo. Harika.
Var mı bir tane daha söyleyebilecek?
Yok.
Bir de kaynanayı Çerez getirdi.
Bir de kaynanayı söyle.
Biliyorsun söyle daha kaynana.
Ya onun başı nasıl?
Senden büyük mü?
Yok yani başı nasıl?
Başını bul. He? Neyi? Söylersin.
Tamam.
Unuttun mu?
Gelecek sene
Ha ha. Çarşıdan aldım lahana. Çıktım.
Yok.
Çarşıdan aldım.
Yok.
Çarşıdan aldım bir şey. Lahana. Kıydım koydum.
Şeyi.
He he. Çarşıdan aldım.
Aboneyim söyle sen.
Çarşıdan aldım.
Kameraya. Amcana söyle Seda. Seda. Seda.
Amcam bana bak.
Seda amcana söyle. Kamera orada, oraya söyle. Amcana söyle.
Gel şuraya gel şuraya.
Gel şurada şuraya söyle bak çekecek seni.
Seni çekeceğim.
Burada söyle.
Ahmet amcana bak.
Sen de söyle hadi.
Sen de söyle şimdi hadi.
Söyle hadi o kadar.
Seda.
Hadi hep beraber.
Ayakta söyle.
Ses veriyorum. Korkma. Ses ver.
Söyleyemez.
Hadi söyle.
Ne diyor ne diyor? Hadi söyle bakıyorsun. Seda.
Bana bak diyor bana.
Söylemeyeceğim be.
Söyle kız.
Seda telli telli söyle. Ay şuraya bak.
Hadi söyle yavrum.
Söylüyor. Şuraya bak.
Aman
Bağır biraz bağır.
Kuvvetli bağır.
Aboneyim abone.
Bir de dans yap.
Yeri cebimde.
Tamam.
Bağlı yapma tatlısı.
Ballı yapma. Tatlı şey.
Hadi biraz bağır.
O kadar biliyor.
O kadar.
Yok
Hadi Seda'ya
Olmaz mı canım? Olmaz mı?
O kadar.
Daha kim söyleyecek? Murat
Sen söyle bir tane.
Şimdi Emre söyleyecek. Emre gel.
Emre, Emre, Emre ben sen de söyle.
Şimdi bana daha söyle ben
Baban çekiyor sen söyle.
Hadi.
Gel söyle.
Ye baştan söyle baştan. Hadi başla. Bağır biraz. Bağır biraz. Başla.
Söyle hadi.
Babana bak, babana, babana.
Evet, yanlış kim seviyor?
Açmış aç.
At at.
Bakmış dolabı, şeker sanmış ilacı, içmiş içmiş bitirmiş, aşağı sancı gelmiş.
Sonra? Aferin tamam. Sana da bir alkış.
Bu, bu,
Neler var neler.
Müzik çalıyor. Helal çalıyor. Çok yok.
Yanlış
Ne
Sen de söyle kızım hadi.
Oyna şurada oyna.
Niye o kadar biliyorsun?
Bitti.
Hadi bir alkış ver buna, bir alkış ver.
Hadi Yeşil sen biliyorsun bir tane daha söyle.
Kaynana bizimki unutmuş.
Teyze, Kamera sana söyle, bir tane sen söyleyeceksin şimdi.
Başka var mı?
Hadi Allah Allah.
Bir tane sen söyleyeceksin şimdi. Neyse. Mikrofonu verelim bak orada mikrofon var. Mikrofon.